Türkiye'nin bir numaralı müzik ve gençlik televizyonu Number One TV ekranlarında BenQ Joy Zone başlıyor. Herkese merhabalar. Herkese sevgiler, saygılar. Haftanın son BenQ Joy Zone'u. Bugün haber gündemiyle değil, bugün özel bir konuğumuz var. Onunla birlikte keyifli bir saat geçireceğiz sizlerle de birlikte aynı zamanda sevgili Mami bugün konuğumuz.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Çok iyiyim İlker'cim. Çok sağ ol.
Ne güzel, bu güler yüzü neye borçluyuz? Bugün gayet keyifli geçti.
Başarıya.
Güzel, ne kadar güzel. Yepyeni bir albümle karşımızdasınız.
Evet.
Mami ve Lütfen. Bu albümden bahsedeceğiz bugünkü konuşmamız içerisinde. İlk albüm ve sizin için çok önemlidir.
İlk albüm.
İlk çocuk gibi bir şeydir değil mi bu?
Çok. Çok önemli.
Pekala, bundan bahsetmeden önce istiyorum ki biraz geçmişe dönelim.
Tabii.
Yani albümden önce neler yapıyordunuz, nerelerdeydiniz, ne oldu, neler bitti de bir albüm kararı alındı. Sonra albüm aşamasına sonra geçeriz zaten.
Ya müzikle uğraşan herkesin hayalidir bir albüme kavuşmak. Ben yaklaşık 14-15 yıldır sahnedeyim. Yani 13-14 yaşlarında düğünlerle başladım.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi sahnelerin aranan adam oldum. Ben sahne sanatçısıyım aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı.
Sonra bu iş aynı zamanda tiyatro sanatçısıyım.
Hı hı.
Yani ortaokul ve lise dönemlerinde tiyatro ile müziği aynı anda götürdüm.
Süper.
Sonra mezun olduktan sonra da bir 4 yıl devam etti tiyatro ve müzik.
Hı hı.
Ama birisinde karar vermek durumundaydım.
Hı hı.
Müziği seçtim. İlerleyen yıllarda mesela söz yazarlığı ve bestecilik de gündeme geldi.
Hı hı. Hı hı.
Baktım çok hoş şeyler çıkıyor. Yani kendi albüme yetecek şarkıların oluştuğunu gördükçe beni biraz daha böyle hem kaliteli hem iyi söz yazarlığına doğru itmeye başladı ve iyi şeyler çıktı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Alan herkes çok memnun.
Hı hı.
Benim bir defa çok içime sindi. Çünkü hem bugüne kadar elde ettiğiniz başarılara referans olacaksınız, hem de çalışmış olduğunuz müzisyen arkadaşlarınız var.
Hı hı. Hı hı.
Onlara yakışır bir albüm yapacaksınız.
Hı hı.
Yani o yüzden jürisi çok kalabalık olduğu için iyi bir albüm olmalıydı.
Süper. Hı hı.
Öyle de oldu.
Peki sahne döneminden sizi tanıyanlar o zaman da mı Mami diye tanıyorlardı yoksa albümün çıkış durumu mu bu?
Evet, evet.
Yani Mami değil de nedir aslı diye sormaya getireceğim de ayarlıyorum.
Çok <laughs> o kadar düşündük ki.
Evet, nedir?
<laughs> O kadar düşündük ki benim ismim Muharrem.
Hı hı. Hı hı.
Ama ortaokul lise yıllarından beri arkadaşlar hep Mami derler bana.
Hı hı.
Mami. Sahnede de hep Mami. Hep yıllardır Mami, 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 Mami.
Hı hı.
Sonra dedik ki prodüksiyon aşamasında bu albüm 70 milyona yapılıyor. Acaba yani gerçekten Mami olarak mı devam etmeli yoksa başka bir isim arayışına mı girmeli?
Hı hı. Hı hı.
Sağ olsun prodüktör Hasan Topaloğlu kırmadı beni.
Hı hı.
Ben dedim Mami olarak kalsın.
Aynı zamanda çok da samimi olmuş. Yani samimi bir tarz var Mami'de, o şey var, o güzellik var.
Evet, ben de bana çok yakışıyor o isim.
Evet.
Çok seviyorum, çok benimsedim.
Peki şimdi albümün giriş aşamasından bahsedelim. Albümdeki şarkılardan, çalıştığınız önemli isimlerden, videolardan falan da hepsinden birazdan bahsedeceğiz ama açılışımızı sizin videonuzla yani Megaloman'la yapalım.
Hı hı. Tamam, çok iyi oldu.
BenQ Joy Zone'da Number One TV ekranlarında birazdan Mami ile sohbetimize devam edeceğiz. Önce Megaloman'ı bir izleyelim bakalım.